Dondurulmuş gıdalardan daha sağlıklı ve hijyenik olan kurutmaların besin değeri de oldukça yüksek. Öte yandan günümüzde her mevsim bütün sebze ve meyveler tezgahlarda olduğu için özellikle gençler kurutmalık hazırlamaya pek sıcak bakmıyorlar. Efendim, yaz aylarında vatandaşlarımız sebze kurutuyorlar, turşuluk hazırlıyorlar, kış hazırlık yapıyorlar. Peki neler söyleyeceksiniz, satışlarınız ne durumda?
Efendim bu konuyla ilgili şöyle söyleyebilirim. Kurutmalıklar başlayalı 2 hafta oldu. Ama turşuluklar daha yeni başladı, yani tam olarak başlamadı. Kurutmalık fasulyeler şu anda çok hızlı. Kurutmalık patlıcan çok hızlı. Dolma, cemele dolması biliyorsunuz Kırşehir'in çok meşhur, o başladı. Acılı oluyor, o çok güzel oluyor efendim. Ondan sonra sivri domates kurutmaları başladı yerli. Patlıcanlar başladı. Kurutmalık bu haftadan itibaren hızlandı. 2 hafta oldu ama bu haftadan itibaren çok hızlı. Turşuluklarımız da bu hafta yeni yeni başlıyor ama tam daha turşuluklar başlamadı. Ama başlayacak. Vatandaşlarımız gelebilirler. Doğal olarak bütün kurutmalarımız, fasulyelerimiz yerli fasulye efendim. Dolma biberlerimiz Cemele'den geliyor efendim. Sivri biberlerimiz Kırşehir Aydoğmuş'tan geliyor.
Fiyatlar ne durumda peki?
Fiyatlar geçen haftaya göre birazcık yüksek. Birazcık. Sebebi de biliyorsunuz tabii sebze pazarı talebe göre fiyatlandırılıyor. Kurutmalık başladığı zaman vatandaş ne yapıyor? 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo alanlar var. Tabii talep çoğaldığı zaman fiyat artışlarımız ona göre oluyor. Ama kurutmalıklarını bence almaları gerekiyor vatandaşların. Neden? Bir ay sonra havalar serinlediği zaman kurutmalıklar güzel bir şekilde kurumuyor.
Peki ev hanımlarının talepleri kurutmalıklara yönelik nasıl? Hazıra mı yöneliyorlar yoksa kıştan, yazdan hazırlık yapıyorlar mı?
Şimdi bunu tabii Kırşehir'imiz de biliyor. Bütün bölgelerimiz de biliyor. Yerli mahsullerimiz Antalya'dan daha güzel, Adana'dan daha güzel, Mersin'den daha güzel. Doğal olarak büyüyor, hormonsuz olarak büyüyor. Buranın kötü diyelim yani onun yanındaki duruşlar yani gösterişli olmasın. Antalya fasulyeleri çok güzel güzel duruyor ama hormonlu büyüyor. Bunlarda hormon kesinlikle yok. Böyle insan sağlığına kesinlikle zararlı değil. Kurutmalıkları tavsiye ediyoruz. Fiyatlar da bence şu anda çok güzel. Bence ucuz.
Bundan sonra ne durumda olur peki fiyatlar?
Yükselir. Devamlı bir ay içerisinde yükselir. Ondan sonra kurutmalık tabii biter. Bittiği zaman da fiyat düşer. Ama o zaman geç kalmış olurlar. Bir ay sonra da turşuluklar yükselir. Kurutmalık için şu anda sezon başladı. Kurutmalıklarını rahatlığıyla almalarını talep ediyoruz, bekliyoruz efendim.
Kurutmalıklar çok güzel, süper. Şimdi kurutmazsa ne zaman kurutacaksın? Kışın 4 lira 5 lira. Ne o da hormonlu. Domates alıyorsun, içi hep bembeyaz. Hormon atıyorlar o bakımdan. Anladın mı? Ama böyle taze alırsın, kurutursan, bunu dilimler yararsan kışın muazzam ısıttığın zaman aynı domates.
Peki ev hanımları kurutuyorlar mı yoksa kışın mı alıyor?
Ekseri dolaba atıyor şimdi. Derin dondurucu var ya. Onu atıyorsun, poşetliyorsun taze taze. Kışın çıkartıyorsun, aynen taze. Azıcık ısıtıyorsun yani. Sıcak suda.
Efendim yaz aylarında ev hanımları kışa hazırlık yapıyorlar, sebze kurutuyorlar, turşu yapıyorlar. Peki sizin satışlarınız ne durumda? Talepler nasıl?
İyi, Allah bereket versin. İyi, fena değil yani. Allah bereket versin.
Neler satıyorsunuz peki?
Abla işte gördüğün gibi turşuluk, kurutmalık fasulye, konservelik, domates, salatalık, biber hepsi
Peki geçen senelere oranla kurutmalıklara olan talep arttı mı, azaldı mı?
şu anda daha tam kurutma başlamadı.
Evet.
Şu anda millet anca Ramazan ayı ya. O yüzden fazla bir şey de almıyor yalnız. Anca yiyeceği kadar.
Fiyatlar ne durumda peki?
Şu anda normal ama tam kurutma başlasın şu fasulye en az 3 milyon olur. Mesela turşuluk. Şu anda 1,5 milyon diyorum, alan yok pek. Tam turşu başlasın 2,5 milyon lira olur, 3 milyon lira olur. Ama şu anda normal yani, ucuz yani.
Şu anda normal ama ileride artar diyor.
Ha. Tabii canım ileride artar, mutlaka artar. Mutlaka.